Ah, gel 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 gel. Anca böyle bulurum. Bebek. Aldım. Gel gel gel. Oo, bu ne lan? Oo, tral. Evet arkadaşlar, bir sabah suyu videosuyla karşınızdayım. Bu videoda kullandığım yemler Redgill ve Blue Blue'nun üç gramıydı. Blue Blue üç gram on dört numara gerçekten çok etkili bir yem. Yeter ki böyle hani güzel bir zıplattığımız zaman mutlaka gören balıkların ilgisini çektiği bir yem. Redgill'i zaten anlatmaya gerek yok. Redgill bütün sularda, bütün renklerde, her yerde kendini belli eden bir yem. Özellikle böyle Silver Pearl rengi. Silver Pearl Redgill V sekiz, sekiz, sekiz santim beş buçuk gram ağırlığında. Yavaş dolamada her zaman suyu, suya kararsız kaldığınız zaman mutlaka atmanız gereken bir ürün. Isıran bir şey mutlaka bulunuyor. Evet, videodan önce şöyle bir şey söyleyeceğim. Ya böyle hakikaten yani bizler neşeli komik adamlarız ya, hani şeyde balıkçılar öyle adamlardır. Yani ben hep söylüyorum. Tezgahta elli lira olan bir balığı tutmak için beş yüz lira harcayan adama balıkçı denir zaten. Hepimiz böyle adamlarız. Böyle ara ara size bunları böyle videolarda göstereceğim. Şimdi avcı dediğin adam normalde on numara adamdır abi. Bak, paylaşır, yardım eder, kovalar bilmem ne falan. Böyle de olmak zorunda çünkü kendi de av yerinde. Yarın bir gün aynı duruma kendi de düşebilir. Ya bu gayet mantıklı bir açıklaması var. Fakat benim söylediğim bir şey var. Balık başladığı ana kadarki adamla balık başladıktan sonraki adam başka adamlardır. <laughs> Şimdi, yani ondan sonra o adamı bekleme abi. Bak başka bir şey olur. Şimdi şöyle abi. Şimdi şuna bir örnek vereceğim bunu. Bu çok önemli. <laughs>
Leo abi ne güzel karideslerim var be abi.
E abi güzel abi bak on numara. Biliyorsun severim karidesleri abi.
Abi bir dal bize düşmez mi oradan be?
Ne demek kardeşim ya? Buyur kardeşim. Hemen bir tane vereyim kardeşime. Bak bu renk çok güzel. Al kardeşim, ne demek ya, baş tacısın.
On numara adamsın Leo abim.
Vay be. Lan be. Neyse birazdan su yükselecek be. Güzel balık tutarız inşallah. Şimdi abi buraya kadar her şey normal. Şimdi pırıl pırıl bir adam vardı. Abi balık başladı. Oldum. Oldum beyler. Oldum beyler. Oldum.
Leo abi, abi bir dal versen ondan biz de tutalım be.
Ya ne eksik konu be oğlum be. kırk defa söylüyorum, kendi karidesinizi kendiniz getirin ya. Bana benden bir şey istemeyin av yerinde ya. Deli mi ne?
Tamam abi niye sert yapıyorsun kurban olayım ya Allah Allah.
Allah Allah. Yürü git arkadaş ya. kırk oğlum ya oldum beyler. <laughs> Bak bu karaktere çok dikkat. <laughs> Diyorum. Bu bir, bu bir fenomendir abi. Ben o çünkü bir önceki adamla o adam başka değil abi. Balık başladığında yanaşma abi adama. Yanaşma abi adama. <laughs> Şimdi videoyu seyredelim, haydi bakalım. Evet, aldım. İstavrit. Levrek. <laughs> Hey bebek. Bebekler çok ileride basıyor demek ki. Redgila. Sizin için alıştırıyorum. Haydi. Lan bir tane bir dal var ha. Yani bir dal daha yok, bir dal daha yok. Yapma işte şunu. <laughs> Kötü taktım vallahi. Çok kötü girdi. Bir dal daha olsa bir şey demeyeceğim. Evet. Levrekler kıyıda.
Gel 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 gel. Oho. Kenarda bastı bebek. İşte istavrit. Evet, atar atmaz. Atar atmaz aldım. <laughs> Gel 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 istavrit. Bebek. Evet. Şöyle. Asistan ısırmış. Rüzgar dönmeye başladı. Evet, gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel bebek, gel gel gel. <laughs> Evet, gel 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 gel. Gel yeter, dışarı alacağım yoksa kopartıyor. Evet. Evet.
Evet beyler, Nezih kardeşimi size daha önce demiştim. Sarkozcu Nezih kardeşim ama şimdi, <laughs> şimdi yanıma gelmiş.
Abi bu tesadüf çok güzel bir tesadüf oldu.
Vallahi <laughs> Nezih
Abi çok güzel bir tesadüf oldu.
kardeşim ne yaptı?
Gelmişken de sana şöyle küçük bir...
<laughs> Allah'ım yarabbim, vallahi ya çok ince adamsın yemin ediyorum. Bakayım hele. Lan güzel harbiden şekilmiş ha. Baksana. <laughs>
Abi yakışır.
Ya kral vallahi çok enteresan adamsın ya.
Yakışır abi.
Ya vallahi beni mahcup ettin.
Abi bunlardan sa- sahte sahtelerini koyarsın.
Ben bunun altından nasıl kalkacağım ya? Vallahi bil.
Abi sah senin yerin ayrı.
Hayret bir şeysin ya.
Buna da sahtelerini koyarsın.
Nezih vallahi bomba adamsın ya. <laughs> O ne onda?
Koy abi poşete. Bu da sahtelerini koyarsın çanta.
Ya reis vallahi bomba adamsın, yemin ediyorum bomba adamsın vallahi billahi.
Abi her balıkçının ihtiyacı olacağın şey yani.
Beni mecbur böyle şeyde bıraktın şimdi, kontrpiye de bıraktım.
Hayır. Şimdi bir dakika, bir dakika.
Vallahi kontrpiye.
Hayır, hayır, hayır. Karşılık, karşılık yok. Bak sen de bir gün Karaduvar kayalıklarında bana sahte şey vermişti abi, böyle bir avuç. Sahte karides. Geldi böyle yaptı.
Lan ben ben. <laughs>
Nezih dedi. Bunları da al sen dedi böyle.
He? Evet. Siz sakın yapmayın böyle şeyler. Evet. Evet. Siz böyle manyaklıklar yapmayın. Yapma. <laughs> Aldım. Gel gel gel. Gel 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 gel. Oo, bu ne lan? Oo, tral. Çok güzel bir tral aldım. <laughs> Tralın büyüklüğüne bakın. <laughs> Oh, güzel bir tral. Redgill'le. <laughs> Oh, yavaş yavaş hocam. Abo yavaş. Abo. Abo dur dur dur. Dur bekle bir dakika bekle hocam. Yavaş. Yok yok yavaş bekle. Hah. Neyse az daha yat. Çek çek çek. Güzel tralı gördün mü? <laughs> Balığı bulursak tabanda şöyle. Yavaş yavaş. Gel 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 gel. Anca böyle bulurum. Bebekler dur bebek. Hayır. Evet arkadaşlar, böyle bir videoydu. Hafta sonu eğlencelik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like atmayı, yorum yapmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.